Herkese merhaba. Seans içi tamamlanmış bir analizle birlikte paylaşım yapmak istedim. C O M günlükte altı Şubat tarihinde yirmi yedi altmış iki seviyesinden oluşturduğu merhaba sinyali ile yirmi sekiz seksen sekiz, otuz sıfır iki, otuz bir altmış altı teknik analiz hedef seviyelerini görmüştür. Kısa vade trendlerde beş, on beş ve altmış dakikada olumlu olmasıyla birlikte uzun vadeli trendleri iki yüz kırk dakika günlük ve trendleri olumlu, haftalık trendi hala düşüş trendidir. Yükselişin devam edebilmesi için otuz üç yetmiş bir seviyesi üstündeki kapanışlar çok değerli arkadaşlar. İndikatörümüzün mavisi otuz üç yetmiş bir seviyesinde. Bu seviye üstündeki kapanışları takip etmek lazım. Değerlendiren arkadaşlara bereketli olmasını diliyorum. Herkese tekrardan iyi günler diliyorum.